Merhaba arkadaşlar, bugün kuzenim Fatma ile birlikte Roblox oynuyoruz.
Ve biz yeni köyden geldik dün.
Evet, dün köyden geldik.
Neden geldik canımız istedi.
Hoş geldiniz.
Hoş gelmedik ben. Ben hiç hoş gelmek istemiyorum çünkü büyümeme izin vermiyor.
Haydi Fatma büyüyecek, ben büyüyeceğim.
Hadi bay bay. Fatma büyüyecek derken bay bay ben büyüyeyim.
Hayır, ben büyüyeceğim.
Pardon ben ben kendim yürüye yürüye gitmek istiyorum.
Ben de hiç küçülmeyeceğim.
O da Kayra abim için. Hayır Kayra abi sen küçülebilirsin.
Evet, ben de küçüleceğim.
Kayra abi sen şurayı biliyor musun? Şöyle bir yer. Şurayı. Şurası var ya ben oradayım işte.
Hı hı. Hı.
Oraya geçeceğim. Onun içine bir ev atar mısın?
Benim canım.
Beni bir al.
Ben bir tane yerim.
Onun içine atsana beni. Ona mı?
Hı.
Nereye? Tramboline. Vallahi istemiyorum.
Evet. Seni kaleye atacağım.
At, çıkamam ki ben kaleden, kapı yok. Aa, ben nasıl gireceğim ha?
<laughs>
İçine, içine.
Fatma'yı şurada bıraktım.
Bir şey ben şuraya nasıl gireceğim?
Görüyorsunuz.
Şu ortaya, amacım beni ortaya koymak değil miydi?
Atayım mı?
Atma. Buraya ev koyar mısın?
Hayır.
Koymayacak mısın?
Arkadaşlar ben gidip ev bulmaya gidiyorum. Hayır, ona bir tane araba.
Ben de ağlıyorum. <laughs>
Ona bir tane arkadaş getireceğim.
Sakın. Araba mı? Arkadaşım benim araba mı?
Arabanın içinde arkadaş.
Nasıl? At bakayım.
Dur.
Bakayım.
<laughs> Evet.
Ama
Arkadaşıyla birlikte Fatma. Gidip ona ben bir tane ev getireyim. Arkadaşlar küçük bir tane ev getireceğim.
bana, beni niye aldı?
İki kat.
Aa, adam büyüdü arkadaşı.
Fatma'ya ev getiriyorum. Düz olasaya. Mister Bombastic. Tamam. Eviniz de hazır hanımefendi. Ben de küçülüp oraya gideceğim. Selamünaleyküm. Havalar nasıl burada?
Arabamı sakın evin içine koyma, tamam mı?
Bakalım.
Sakın ya, bana yatak gerek. Uykum gelirse.
<laughs> Sen koltukta yat.
Na, nasıl? Nasıl yat?
Televizyon bile koy- getirdim. Yoksa evi götürürüm. Evsiz kalırsın.
Götürmedim. Hadi.
Gidiyorum.
Hadi bana yatak götür. Koş hadi.
Fatma'ya başka bir şey getireceğim.
Bana yatak getir. Bana yatak lazım.
Sana arkadaşlar.
Ay yatak.
Emine Zer burada. Gel seni yine götüreceğim Fatma'ya. Ben sen, sen
O kız, bana kız. Abi bir dakika, beni birisi aldı. Aa, İmdat. İmdat Kayra abi. Beni birisi almaya çalışıyor. Arkadaşlar. Siz bu oyundaysanız, e, bir annenizin telefonundan da izliyorsanız ya da
<laughs> Arkadaşlar ay! Kaç.
Kayra abi büyü. Büyü ve beni eline al. Ay, beni de aldı. Ben nasıl gireceğim kaleye?
Ben seni sokacağım.
Kaç. Tabii ki de nereye?
Acaba burada.
Ele. Beni Kayra abi hatırladığım bir yer var mı? Hani o, o yataklı yer mutfakta. Oraya koyar mısın?
Tamam. Ben de gideceğim oraya.
Dur. Ama buraya bahsetme. Bir şey diyeceğim. Buraya bir beni bıraksana, bir evin içine gireyim iki kat.
Giren götürmem. Seni sen gideceksin.
Şaka şaka. Tamam tamam bırakma. Beni o mutfağa götür. Mutfakta eve götür.
Fatma gidiyor.
Gidiyorum arkadaşlar, gidiyorum. Ama nereye gittiğimi kim biliyor? Money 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 money. İşte şuradaki hapis yeri arkadaşlar. Hadi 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 hadi. Bakayım ışık yandı. Işığı yandı. Ay pardon, ben havuzun içindeyim. Öldüm. Pardon, ben burada nasıl olayım? Ne yapacağım ben burada şimdi? Sen geberdin mi Kayra? E ben ne yapayım? Öldüm.
Seni de buradan alırım.
Alamadım ben. Dur bakalım. Oraya büyüyüp gelebilir miyim?
Hayır.
Bir kere.
Hayır.
Ama sen beni düzgünce koyamıyorsun ki.
Bah. Yok.
<laughs> Ama düzgün koyamıyor. <laughs> Bu sefer de düzgün koyamazsam vallahi büyümeyeceğim ben.
Büyürsen. Hı.
Videoyu biter.
Evet. Video biter Fatma.
Bitsin bana ne?
Oynamam.
Oynama.
Arkadaşlar bu arada sizi unutmuştuk.
Ben hiç unutmam.
Atlayıp gir.
Oh. Aa, ben küçük müyüm? Ben küçükler havuzuna mı gireceğim? He?
<laughs> Evet.
Tamam.
Ben üst kata çıkacağım.
Sen büyük olduğun için büyükler de yerinde.
Ve üst katta şöyle manzaram var, çok güzel.
Aa, ben de geleyim.
Ama tabii buraya giremiyoruz herhalde.
Giriliyor.
Ha, buradan mı?
Evet. Abi acıktım, dışarıdan yemek geçir.
Girilmiyormuş. Ben büyüyüp oraya geçerim.
Ben de büyük oraya geçebilir miyim?
Hayır.
Hadi ya beni geçir. Ya ben niye geçemiyorum hiçbir yere? Aa, ben de burada duş yapayım. Pardon orada şimdi. Aa, nasıl? Açık.
Aha, oraya girip dışarı izlemek istiyorum. Aa, yatakta biz bir şey yapıyorduk.
Hı hı.
Hatırladın mı? Yapak ağacı.
Bak. Şu. Üçüncü.
Üç mü?
Üç üç. Hayır bu değil. Üç. Şu.
Ben hızlıca bu evden çıkacağım.
Neden? Ben bu evde mi kalacağım yani?
Evet, istersen çek. Benimle birlikte bir yere gidebilirsin.
Nereye gideceğim?
Gel.
Oha, denizin içinde öyle bir şey.
Heh, gizli bir yer buldum.
Nereye?
Hatta bak buradan buraya girmişsin sen. Ben sana buraya ev bile getiririm.
Bana ne? Hayır.
Nasıl gireceğini göstereyim mi sana? Sen havuza bir yüz. Beni görüyor musun?
Burayı. Yok görmüyorum kimse.
Tabii ben seni sokarım istesem buraya. Buraya ev bile getiririm senin için.
Getiririm.
Evet. Ver.
Ya bana ne?
Senden sokayım mı?
Hayır, hayır.
Arkadaşlar şu an görüyor. Hızlıca koşup size göstereyim.
Aa, ama bir şey diyeceğim. Ne? Beni, aa, ben düştüm. Çamaşır makinesi. Adamların elinde bıçak var. Beni öldürüyor.
Heh, işte buraya geçseydin.
Ay düştüm. Yere düştüm. Sen de bir büyü artık oradan bir çık.
Sudan gezdiriyorum arkadaşları.
Kayra be. Kayra ne yapsan bana söyleyeyim mi? Fırına koy. Beni al şey şey çay şeyine koy. Neydi?
Fırın.
Temizlik şeyine şuna. Şuna koy. Tamam mı? Her şeye koyabilirsin. İstersen miksere.
Seni kilosunun içine koyabilir miyim?
Kimin? Gerçek.
Hayır.
Nasıl koyacağım?
Nereye koyuyorsan koy. Oradan çıkmayacağım. Çıkma dediğinde çıkmayacağım oradan. Tamam mı? Sen mesela bana beni bir yere soktun, çıkma, çıkma dedim, çıkmadım. Sen beni yere at.
Gir şuraya. Gir. Gir şimdi tuvalete. Nasıl tuvaletin içi?
Güzel.
Ben de geliyorum hatta oraya.
Ha, sen içine girdin.
Aa! Klozetin içine girdim. Kasını yapıyor bu. Buradan dışarı çık.
Ben de gireyim.
Büyüyeyim mi?
Sen bana gir dediğin yere gireyim. Hadi çıkar beni lütfen.
Küçük oldum.
Burada kalayım mı çıkayım mı?
Sen şu borunun içine gir. Allah ekber, Allah ekber.
La ilahe illallah. La. Ay kim aldı? Başka nereye atacağım?
Hmm.
Buraya.
Küvete atayım.
Güzel. Çöp kutusuna atabilirsin mesela. İnşallah oraya atmazsın ve çalıştırmazsın. Orası çok kötü işte. Atıyorsun ve çalıştırıyorsun. Bakıyorum çıkamıyorum.
Bir oraya.
Çalıştırdım. Çalıştırdım. Çamaşırda yıkanıyor.
Yine ben de küçük olarak gireceğim. Nasıl bir olarak gör. Üç, üç, üç.
Oha, bir şeyin üstünde durdum ve iki saat geliyor. Gebereceğim.
Kapıyı açabiliyor muyum?
Açamıyorum. Pardon da ben reset atasım geliyor.
At, açma. Ben seni şimdi çıkaracağım.
Bir dakika. Çıkmaya çalışacağım.
Ben seni şimdi çıkaracağım.
Nasıl çıkaracağım? <laughs> Deliriyorum. Çıkabilir miyim?
<laughs>
Pardon mu? İçine girdim. Ah, şu kapıyı.
Top gir şuraya. Kapıyı sonsuza kadar açmam.
Aç şu kapıyı. Aç, delireceğim, aç. Bir şey diyeceğim, bunun içine ev göndersene. <laughs>
Olur. Onun içine farklı bir şey koyacağım.
Ne koyacağım? İnek mi?
Pislenmiş de o yüzden.
Ben öldüm ya.
Hadi bana
Tamam. İçeri bak sen. İçeride ördek var.
Ördek. Bir de bebek koysana içine.
<laughs>
Bebek.
Hop.
Beni de beşiğe atsana. Buradan çıkayım mı çıkmayayım mı?
Çık.
Ama ah, yerdeyim. Çöp kutusuna atabilirsin bu arada. Nereye istiyorsan. Benim, benim canım çok miksere girmek istiyorum. Fırına mı koyacaksın? İnşallah orayı çabuk. Çıkma dediğinde çıkıyorum. Çık.
Bak.
Üçte kalayım mı hep? He?
Kal.
E ben pencereden çıktım. Pencere nerede?
Ben seni alacağım.
Miksere mi? Mikser olmaz. Burada gel çalışıyor. Çalıştırmaz mısın? Bak. Arkadaşlar çok sık Allah çok çok
Arkadaşlar ben onu her yere götüreceğim.
Beni bir de miksere atsana lütfen.
Ben seni miksere atma.
At hadi. Mikser bak. Mikser çok güzel. Lavaboya bak. Ya bana beni istediğim yerlere atsana. Çöp kutusu. Var mı? Şey atsana beni. Ee, mikser hadi hadi. Mikser çok güzel hadi. Hadi mikser çok güzel.
Seni şuraya atacağım.
Ben aç değilim.
Biz aç değiliz.
Arkadaşlar. Bir arada ben burada gebereceğim.
Evet. Fatma'yı fırının içine attım. Arkadaşlar.
Bir adam beni çıkardı.
Arkadaşlar oyun bitti. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Bir de
Bay bay.